Merhaba sevgili dostlar, bugün Aydos Ormanı'ndayız. Sizlerle beraber bu güzel ormanı birlikte gezeceğiz. Girişte bir 22 lira araç ücreti ödedik. O yüzden tamamını gezmeyi düşünüyoruz. <laughs> Şu an karşımızda efsane bir göl mevcut. Bu gölün içinde fotoğraflardan gördüğümüze göre deniz bisikletleri var.
Diye.
Orada bisikletlerle gölün içinde seyahat edebiliyorsunuz. Fakat şu an koronadan dolayı büyük ihtimalle öyle bir hizmet yoktur.
Tabii varsa.
Varsa da deneyebiliriz.
Hizmet burada görüyorsunuz arkadaşlar.
Bütün hizmet burada, evet. 22 lira verdiğiniz zaman böyle bir hizmetle karşılaşıyorsunuz.
Ve artı masalar ücret.
Tabii ben bunu şu an çöp kovasının devrilmesine veriyorum. Normalde böyle bir şey olacağını zannetmiyorum.
Kanka merdiven inmek bedava, beleş değil mi?
Merdiven inmek beleş ama masalarımız ücretli. Gölün etrafını çevirmişler, görmedin mi?
Ha yukarıdan oğlum. Allah'ını seversen. Uzun gölde de çevirmişlerdi kanka.
<laughs> Uzun göl değil lan, o saklı göldü.
Farklı işte yani. Trabzon.
Buraya şey gelmemiş ha, çamdan dolayı herhalde değil mi? Çamlar sararmıyor o zaman.
Kanka benim bir projem var.
Sararan çamlar. <laughs>
Saran çam projem var.
Pişman olmazsın diyor. İçeride ne var sanki anasını satayım. Ya içeri girerken öyle bir muhabbet oldu. Pişman olmazsın kardeşim diyor.
Biz indirim yaptırmak istedik de.
<laughs> Parayı verirken. <laughs> İndirim yaptırmak istedik, adam diyor ki pişman olmazsın kardeşim gir diyor. Gölün etrafından yürüyoruz Aydos Kalesi'ne doğru. Aydos Kalesi'ne çıkacağız ve oraya bayrağı dikeceğiz. Bugün Anadolu yakasındayız. Nurullah dedik yeter dedi, sürekli karşıya gidiyoruz. Bu sefer de Anadolu yakasından bir mekan gezelim dedi. Tabii ki ben de dedim ki neden olmasın. Kapı koymuşlar buraya, Allah'tan kapı açık. Kapıyı da biraz zorlayarak açmışlar gibi duruyor. <laughs>
Geri döndüğümüzde kilitliyorlar mı?
Uzaktan gelen müziğin sesini duyuyor musunuz? Manuş Baba konseri var. Nurullah şimdi bir reels çekecek.
Yok lan bıraktım ben çekeceğim onu.
<laughs> Nurullah'ın kalbi kırılmış. <laughs>
5 dakikada yaptığım videoyu 9000 kişi izliyor. Bir saat uğraşıyorum 200 kişi izliyor. Öyle olmaz.
Yalnız gezdiğim ormanlarda ilk defa çam kokusu aldım. Normalde orman havası alıyorsunuz ama burası komple çamlık. Yazın çok keyifli olur ama.
Adam Allah'ın ormanını çevirmiş bizden para alıyor ya.
<laughs>
Ne var? Ne var?
Şu anda Aydos Gölü'nün en sonundayız. İşte bitişi. Final kısmı. Biraz yürüyeceğiz şöyle şu taraflardan. Buradan bayağı yürüyeceğiz. Kaleye doğru yürümeye çalışıyoruz. Evet, offroad aracıyla buraya giriyorlar. Normalde bu mevsimde buraların kar içinde olması lazım. Fakat biz bir bahar havası gibi buralarda çok rahat dolaşabiliyoruz.
Şu atlaması yok.
Şu an bayağı rüzgar var. Bayağı rüzgar alacak şimdi.
Evet arkadaşlar, şu an yoğun hava şartları altında video çekmeye çalışıyoruz. Şu an fırtınadan duramıyorum. Arkadan öyle bir esiyor ki bizi zorla yürütüyor fırtına. Evet görüyorsunuz şu an Mustafa havalandı. Kamerayı kaldır arabaya doğru böyle. Burayı işeceğiz, tamam mı?
Aydos Ormanı'na giriş yaptık. Sonra gölü gezdik. Gölün etrafından yürüyelim dedik. O dedik ki bak çok uzak, arabayla gidelim dedik. Arabayla gittik ama offroad yoluymuş meğersem. Birinci çamurdan geçtik, ikinci çamurdan geçtik. <laughs> Baktık ki üçüncü bayağı çamur, bayağı suyun dibi gözükmüyor yani. Derin bayağı.
Dedik şansımızı zorlamayalım.
Şansımızı zorlamayalım dedik ve oradan dönüş yaptık. Biz de şu an başka bir orman yolu bulduk mezarlığın yanından. Oradan geçtik. Yürüyoruz, bakalım nereye çıkacak yolumuz. Arkadaşlar her yerde çocuk kaynıyor.
<laughs> Ormanını değiştiriyorum. Enes Batur fanpage Hatıra Ormanı.
Kaleyi kapatmışlar restorasyondan dolayı. Ama şu an bir giriş yapıyoruz, bakalım ne olacak. Bakalım nerede bizi durduracaklar. Sağ mı sol mu tercih et. Şu an Aydos Kalesi'nin etrafında tur atıyoruz. Buradan manzara daha güzel olduğu için buradan gidelim dedik. Evet arkadaşlar, Aydos Kalesi'ne gelmeyin çünkü giriş yasak. Restorasyondaymış. Fotoğraf çekmek, video çekmek yasak olduğu için buraya gelmenize gerek yok. Zaten içine girmek de yasak. O yüzden şu an için buraya gelmek hiç mantıklı değil.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Boş boşuna yorulduk ya.
<laughs> Aydos Kalesi'ne tırmandık, tırmandık ama hiçbir şey yokmuş.
Restorasyondaymış.
Manzarayı kaçırıyorsunuz çünkü Aydos Kalesi'ne tamamen çıkamıyorsunuz. Hani ben kaçak girerim falan filan da diyemezsiniz çünkü güvenlik kameralarıyla izleniyor. O yüzden güvenlik sizi enseleyebilir. Hayat Subway Surfers oyunu değil. O yüzden biz de çıkmadık yukarıya.